Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel çalışan bir al sat stratejisi anlatacağım. Bu stratejiyi 1 saatlik grafiklerde uygulayacağız arkadaşlar ve iki tane indikatör kullanacağız. Kullanmış olduğumuz indikatörlerin mevcut girdi ayarlarını değiştireceğiz. Anlatmış olduğum stratejide doğru bir al koşulu nasıl oluşur, doğru bir sat koşulu nasıl oluşur, bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Öncelikle anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayın. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle arkadaşlar bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı finansal alanlarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Öncelikle doğru bir al koşulu nasıl oluşur, doğru bir sat koşulu nasıl oluşur, stop loss olmamız gereken yerler nelerdir, bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Eğitim videomuza geçmeden önce bizim kendimize ait olan Hermes indikatörünü ve Miami indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız varsa da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek indikatörlerimizi kullanabilirler. Hermes indikatörünün içinde buy side ve sell side dediğimiz likidite bölgelerimiz mevcuttur. Market kırılım bölgelerimiz mevcuttur. Hacim kırılım bölgelerimiz mevcuttur. Order bloklarımız mevcuttur. MSS ve BOS bölgelerimiz mevcuttur. Yine aynı şekilde Miami indikatörünün içinde ise fiyatların ve grafiklerin daha önceden oluşturmuş olduğu trendlerinin destek ve direnç bölgeleri mevcuttur. Öte yandan da benim bu zamana kadar kullanmış olduğum, yaklaşık 10 yıldır kullanmış olduğum ve hala kullandığım kendi stratejimi de YouTube kanal üyeliği üzerinden videonun açıklamalar kısmına ekledim. İlgilenen ve izlemek isteyen arkadaşlar varsa da onun da linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle bugünkü eğitim videomuzu bir kripto para birimi olan Bitcoin'in grafiği üzerinde sizlere anlatacağım. Grafik periyodumuz videomuzun başında da söylemiş olduğum gibi 1 saatlik grafikler olacak. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyoruz ve indikatörler bölümüne geldiğimiz zaman burada sizler için daha önceden favorilerime eklediğim iki tane indikatörüm var. Bunlardan biri Andean osilatörü, birçok eğitim videomuzda farklı stratejiler ile kombine ettik. Bir diğeri ise TSA CCI Hull indikatörü arkadaşlar. İki indikatörü de birer kere tıklayınca bizim grafiğimize geleceklerdir. TSI CCI indikatörünü açtığımız zaman görmüş olduğunuz gibi bizim karşımıza bir çizgi geliyor. Kırmızıdan yeşile, yeşilden kırmızıya dönen bir çizgi geliyor.
Aslında bir trend indikatörü diyebiliriz çünkü bu Hull bazlı hareketli ortalamayı destek alarak işte kırmızıdan yeşile geçtiğinde fiyatların yükseleceğini, yeşilden kırmızıya geçtiğinde fiyatların düşeceği hakkında bizlere bilgi verdiğini görüyoruz. Arka tarafta da bir histogramı mevcut. Görmüş olduğunuz gibi koyu renkte yeşil ve kırmızı olmak üzere ve bu şekilde karşımıza geliyor. Herhangi bir girdi ayarını değiştirmiyoruz CCI'nin. Görmüş olduğunuz gibi varsayılan ayarıyla bırakıyoruz ve diğer indikatörümüz olan Andian osilatörümüzü açıyoruz. Onun girdiler bölümünden uzunluğumuzu 34 yapıyoruz. Sinyal uzunluğumuzu da 7 yapıyoruz arkadaşlar. Farklı bir şey değiştirmiyoruz. Ve buradaki ayarlamaları yaptıktan sonra bunu varsayılan ayar olarak da kullanabilirsiniz. Bu yine tabii sizin tercihiniz. Bunun bu şekilde ayarlamalarını yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi iki indikatörümüz de hazır bir şekilde karşımıza geldi. Andian osilatöründe 3 tane ana hattımız var. Ana çizgimiz var. Bunlardan kırmızı, mavi ve sarı olmak üzere. Sarı sinyal çizgimiz olarak geçiyor. Kırmızı sarıyı yukarı yönlü keserse sinyal çizgisini, yani düşen bir trendi. Yeşil sarıyı yukarı yönlü keserse de bir yükselen bir trendi bizlere söylemiş oluyor. Şimdi bu iki indikatörü birbiriyle teyit ederek aslında bir al-sat stratejisi oluşturacağız. Veya da kullanmış olduğumuz bir strateji varsa da onu entegre edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle doğru bir al koşulu nasıl oluşur bunu sizlere anlatmaya çalışayım. Bizim için bir al koşulunun long yönünde işlemin oluşabilmesi için TCI, CCI indikatörümüzün yeşil olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bunu destekleyebilmesi için de Andian osilatörümüzün de yükseliş yönünde sinyal vermesi gerekiyor. Peki bunu nasıl anlarız? Öncelikle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eğer hızlı işlemlere girmek istiyorsanız kırmızı yeşili aşağı yönlü kestiğinde ve burada TCI, CCI indikatörümüz hala yeşilse burada bir long işlemine girebiliriz. Ama ben daha garanticiyim diyorsanız o zaman sarı çizginin kesmesini bekleyeceksiniz ve sarı çizgi de burada kesiliyor yeşil tarafından ve bu bölgede bir yükseliş geldiğini görüyoruz. Aslında mantığı çok basit. Yine TCI, CCI indikatörünün içindeki bu yeşil ve kırmızı noktaları kullanmıyoruz. Bu kendi içinde bir alım ve satım sinyali veriyor ama ben bunu kullanmıyorum. Yine aynı şekilde short sinyalde ise görmüş olduğunuz gibi bizim CCI indikatörümüzün, yani TCI ve CCI indikatörümüzün kırmızıya dönmesi gerekiyor. Ve kırmızıya döndükten sonra da yine aynı şekilde Andian osilatörümüzün de bize kırmızının kesmesi gerekiyor. Kırmızı nerede kesiyor? Yeşili burada kesiyor. Şuradaki mumda. Ve ardından şurada da sarıyı sinyal çizgisini kesiyor.
Söylemiş olduğum gibi hızlı bir şekilde işleme girmek istiyorsanız yeşil çizgiyi kestiği zaman, yani şu bölgeden itibaren artık işlemde kalabilirsiniz ve işleme dahil olmuş olursunuz. Yani 1 saatlik bir grafikte short yönünde bir işlem açtığınızda maksimum düşüşü %3'lük bir kar oranı var. Long yönünde bir işlem açtığınızda arkadaşlar maksimum yükselişi de %2'lik bir kar oranı var. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde arkadaşlar fiyatlar yatay olduğunda CCI indikatörümüz, düzeltiyorum, Andian osilatörü indikatörümüz çizgileri birbirine yatay bir şekilde ilerler. Eğer ona denk gelirsek onu sizlere göstermek istiyorum. Yine farklı bir sinyale geldiğimiz zaman, farklı bir sinyal baktığımız zaman da bakalım, görmüş olduğunuz gibi burada kırmızıdan yeşile, yeşilden kırmızıya geçmiş. Ama burada herhangi bir sinyalimiz yok. Bizim için yeni oluşmuş sinyaller her zaman daha iyidir arkadaşlar. Yani yeni oluşmuş sinyal nedir? Yeni kesim. Sizler için hazırlamış olduğum kendi stratejimi sizler ile paylaştım. YouTube katıla koydum. Bu stratejiyi ben yıllardır kullanıyorum. Yaklaşık 7-8 yıldır kendimin kullandığı ve düzenli olarak para kazandığım bir strateji. Bu stratejinin içinde neler var arkadaşlar? Tek bir strateji ile hem scalping hem day trade hem de swing trade yapma ihtimaliniz mevcut. Yine aynı şekilde market maker'ı, yani tahtacı dediğimiz grafiği oluşturan kişiyle paralel bir şekilde ilerleyip işlemlerden nasıl karlı çıkabilirsiniz? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları sizlere anlattım. Ve bu stratejinin en güzel yanı tüm grafik periyotlarında çalışıyor olması ve yine aynı şekilde grafiği olan bütün finansal alanlarda, kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı bütün finansal alanlarda çalışıyor olması arkadaşlar en büyük avantajımız. Tek bir strateji ve bizi ileriye dönük çok fazla ileriye taşıyacak bir stratejidir. Umarım faydasını görürsünüz. YouTube üzerinden arkadaşlar katılarak üyelik bölümünden Premium kendi stratejime üye olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Kesişimler. Burada sinyalimiz sinyal hat çizgisini yeni kesmiş. O yüzden bu bizi ilgilendirmiyor. Geriye doğru geldiğimiz zaman şurayı biraz küçültelim. Bakın bir long sinyali, yani yükseliş sinyalimiz var. Andiyan osilatörü şu bölgeden itibaren kesişiyor ve bu bölgede bize bir alım sinyali veriyor. Ne zaman burada sinyal çizgisini kesiyor? Şurada kesiyor. Burada sinyale girersek zaten şu bölgede biz bir mumun tepesini alacağız ve şuraya kadar bir zararda olacağız. Ardından yataya bağlıyor fiyat. O yüzden erken girmek kimi yerlerde daha iyidir. Şu bölgede işleme girersek biz arkadaşlar Şuradaki mumda bize yaklaşık en tepesi %3'lük bir kar oranı veriyor. Tabi bu %3'lük kar oranını alırken yaklaşık da %2 aşağı yönlü bir düşüş geliyor. Peki stop olmamız gereken yer nedir? Onu sizlere söyleyeyim. Şu bölgede arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle gösterelim. Şu bölgeye kadar fiyat %2'ye kadar 2,5'a kadar düştü. Eğer TSI CCI indikatörümüzde bakın şu arkada ana hatlar var. Transparan şeklinde yeşili şu anda görüyorsunuz. Bunun altına sarksaydı, yani şu transparan hattın altına sarksaydı burası kırmızı olacaktı ve düşüş sinyali gelecekti. O yüzden bu altına sarkmadığı için ben şu bölgede stop loss olmuyorum. Ne yapıyorum? İşlemimi koruyorum ve devam ediyorum. Ama siz isterseniz buraya manuel olarak da kendi risk ödül oranınızı belirleyip o oranda bir riske girip o oranda işlemden çıkabilirsiniz. Bu da sizin kendi karınıza olacaktır arkadaşlar. Yine short yönünde bir işlem geliyor. TSI CCI indikatörümüz kırmızıya dönüyor. Şu bölgeden itibaren ve hemen şuradaki mumdan itibaren arkadaşlar bakın burada ilk önce Andiyan osilatörümüz kesmiş ama burada TSI CCI indikatörümüz yeşil. O yüzden buradaki sinyale uymuyoruz. Nerede uyuyoruz? Artık burada yeşil kırmızıyı görünce, burada kırmızıyı gördükten sonra da artık indikatörümüzde şu bölgeden itibaren şuradaki ilk mumuna kadar, ilk düşüş mumuna kadar %3'lük bir kar oranımızı çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Yani burada önemli olan aslında sinyale doğru yerden girmek ve doğru yerden işlemden çıkmasını bilmek arkadaşlar. Bunu uyguladığımız takdirde gayet başarılı sonuçlar elde ederiz. Yine aynı şekilde bakın şu bölgede long sinyali gelmiş. Buradaki long sinyaline girdiğimizi varsayıyoruz. Bir mum, iki mum ve artık şurada stop olmamız gerekiyor. Şuradaki mumdan itibaren. Niye? Çünkü şurada bakın sinyal çizgimiz kırmızı yeşili kesiyor. Yani long yöndeki işleme girdik ve burada kesişim geldi, bizi şurada stop ediyor. Burada stop ettikten sonra eğer bu işleme girdiysek zaten burada onun karını alıyoruz ve işlemden çıkıyoruz arkadaşlar. Arkasındaki işlemlerde de zaten stopsuz bir şekilde ilerliyor. Önemli olan mantığını iyi bir şekilde anlamak. Zaten şurada yatay bir şekilde ilerlemiş ve mumların yatay olduğunu da burada görebiliyoruz. Fiyatlar yatayken zaten hiçbir indikatör bize doğru bir şekilde al veya da sat sinyali vermez. Kafayı yerler. Bunun sebebi de arkadaşlar, indikatörler bir matematiksel hesaplama üzerinden hareket eder ve mumlarda hacim olmazsa, yani para girişi para çıkışı olmazsa ve hareketlilik olmazsa bu indikatörlere de yansır ve indikatörler de hangi yöne sinyal vereceğini bilmez. En ufak bir oynamada bize saçmalayarak bir sat sinyali verir, bir al sinyali verir ve bu şekilde bizi zarar ettirebilir. O yüzden bizim yapmamız gereken şey olabildiği kadar trendleri yakalayabilmek. Trendleri yakalayabilmemiz için de destek dirençleri çok iyi bir şekilde kullanmamız gerekiyor.
Fiyat hangi yöne kırıldıysa long yönüne, yani yükseliş yönüne kırıldıysa long yönünde işlemler açmamız lazım. Short yönüne kırıldıysa da short yönünde işlemler açmamız lazım arkadaşlar ve bu şekilde işlemlerden çok rahat bir şekilde karlı çıkabiliriz. Videomuzun başında da söylemiş olduğum gibi benim bu zamana kadar kullanmış olduğum stratejimi ben YouTube katıl üzerine ekledim. Kullanmak isteyen arkadaşlarımız ve izlemek isteyen arkadaşlarımız varsa da videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.